Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Ben LPS Cips kanalından Blossom Ford. Ben Applejack. Ben de Miss Pummel. Ve arkamdaki de yeni ponimiz Pinkie Pie. Neyse, açacağız. Yine aynı şeyler. Evet. Ayrıca arkadaşlar bugün tam 4 Cutie Mark Magic'imiz olduğundan, yani taratılan ponimiz olduğundan uygulamasını da tanıtacağız. Bence Pinkie Pie'yi açalım. Ayrıca gözlüğüm yakıyor. Evet. Açalım mı? Kim açsın? İstersen sen açabilirsin. Tamam. Evet, açalım. Arkadaşlar ilk önce kutuyu tanıtalım. Bu bildiğiniz Pinkie Pie Cutie Mark Magic serisinden güzelce netledi. Ve bu sevimli işareti. Ve arkadaşlar bilekliği var gördüğünüz gibi. Ayrıca bu bileklik çıkıyor. Ve işte Pinkie Pie'ımızın yüzü. Kurdeleli saçları var arkadaşlar. Aynı düştü ama neyse, Applejack gibi burada kurdelesi var. Ayrıca burada taratma yeri var. Gördüğünüz gibi. Cutie Mark Magic serisinden ama böyle tam Cutie Mark Magic serisi değil diyorlar. Yani ama Explore Equestria da değil. Burada uyarı yazıyor her zamanki gibi. Ve diyor ki işte okutuluyor diyor. Hasbro'nun ki. Koyalım. Koymayalım. Açalım. Evet. Bence de düştün. Açıyorum arkadaşlar. Ve aç. Aç. Kıyamıyorum. Şu an kıyamıyorum. Cidden kıyamıyorum kutuya. Gitti. Neyse. Açıldı herhalde. Evet arkadaşlar. Pinkie Pie çıktı. Sonunda. <laughs> Yaşasın. Çıktım çıktım. Çıktım çıktım. Uuu, çıktım çıktım. Kutudan çıktım ben. Kutudan çıktım ben. Ya takıldı bu ya. Çok mu karmaşık oldu video? Sorun değil Pinkie Pie. Çöpleri bence koyalım. Durduralım da. Evet arkadaşlar, işte ponimiz Pinkie Pie. Zaten tanıtmıştım. Sevimli işareti. Gayet normal bir pony, tekli setinden çıkan. Ve şimdi arkadaşlar uygulamamız My Little Pony yazınca zaten çıkıyor. Ama Friendship Celebration uygulaması.
Çünkü farklıları da var. Evet arkadaşlar. Siz çekilin bence. Tamam. Ben de geleyim. Hihi, yeho, parti var. Parti zamanı. Nın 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 nın. Başladık. Şarkı söyleyelim mi? Hadi hadi. Aa, şarkı söylemek istiyorum. Hadi hadi lütfen lütfen lütfen. Bu da hala burada kalmış. Gereksiz katalog. Nefret ediyorum. Evet arkadaşlar. Uygulamamız gayet şey. Arkadaşlar işte tam şurada duruyor. Tamam, olmadı. Olmadı. İşte My Little Pony yazıyor ama Friendship Celebration uygulaması. Şimdi girelim arkadaşlar. Girdim. Sesini de açayım. Açtım sesini de. Tabii ki Pinkie Pie. Aa, ben varmışım. Yaşasın. Parti zamanı. Arkadaşlık şöleni yazıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Explore Equestria yazıyor. Bu yeni geldi. Ben de şimdi gördüm. Explore Equestria yazıyor altta da. Bu yeni oldu. Cidden daha yeni görüyorum arkadaşlar. Neyse, yükleniyor, yüklendi. Çok değişik şeyler olmuş arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Neyse, evet'e basayım. Uuu arkadaşlar çok değişik olmuş uygulama. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Bakalım. Partime geliyor musun? Sen aklımı mı kaçırdın? Kaçırdın mı? Kaçırmadım tabii ki, evet. Oradaymış. Cloud Store. Bu ne oluyor? Anlayamadım arkadaşlar. Valla ilk defa görüyorum. Neden böyle oldu bu? Ah, cidden garip. Çok garip. Çok değişmiş arkadaşlar. Rainbow Dash'inkine git diyor. Gidelim o zaman. XOX diyor. Resim diyor. Bir şey bir şey. Konuklarımızı taratalım arkadaşlar. İlk önce ben kim? Blossomford'u seçtim. Evet, şu an tarattım. Evet, ponimizi ben daha önceden taratmıştım. O yüzden normal şey olacak. Ayrıca Applejack'i de çağırmak istiyorum.
Sonunda Applejack'i de tarattık. Miss Pummel'ı da taratmak isterdim ancak yeterli değil ama ben varım, ben yeniyim. Beni taratmazsanız öldürürüm. Evet, taratalım. Neden taratıyoruz? Çünkü partiye katılmam lazım. Bensiz parti olmaz. Bakın burada bile Pinkie Pie var. O derece yani. Pinkie Pie'ye özen göstermişler. Yuhu! Arkadaşlar ilk defa tarattığım için Pinkie Pie geldi.
Parti zamanı.
Farklı bir şey olmadı. Evet. O kendisi açılacak zaten.
Ponyville'de verilen gelmiş geçmiş en havalı olağanüstü partiye hoş geldin.
Arkadaşlar cidden çok değişmiş. Woohoo! Party! Aa, arkadaşlar vallahi yani ilk defa görmeseydim. Ne yaptım? Onu yaptım. Bir dakika. Cidden arkadaşlar çok garip. Çok garip şu an. Onu yaptık. Şimdi çay zamanı. Çay.
Burası tıka basa yediğimiz yer. Hey, bahse girelim. Turtayı benim kadar hızlı yiyemezsin.
Hiç iyi olmadı. Kaba. Cidden arkadaşlar böyle olacağını bilmiyordum. Çok aceleci davrandım.
Mükemmel bir pony için mükemmel bir hediye.
Olabilir. Keşke daha önceden baksaydım.
Bak bende ne var? Ne işe yarıyor?
Yani bakmıştım ama değişeceğini bilmiyordum. Hediyeler çıkıyor. Düt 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 dedi. Bu da
Şu küre gibi olan şeyden biraz daha alabilir miyim lütfen? Bak bende ne var? Ne işe yarıyor?
mum. Arkadaşlar böyle şey yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Biraz daha alabilir miyim lütfen?
Şu pastayı bölüp veriyorsunuz.
Şu küre gibi olan şeyden biraz daha alabilir miyim lütfen?
Aslında şöyle yapabiliriz. Ama siz görmüyorsunuz o yüzden. Normalde ponilerinizi oraya koyup öyle yapıyorsunuz. Çok kişi biliyordur.
Çok acıktım.
Anladık. <laughs>
İşte bu.
Aa, çok iyiymiş. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bu da tamamlandı. Arkadaşlar en sevdiğimiz oyun Tic Tac Toe. Yani Tic Tac Toe değilmiş. Yani XOX.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben Pinkie Pie'yi seçeceğim. Şöyle koyuyorum. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım arkadaşlar.
Kendi köşenden uzaklaştırmak için fırtına bulutunun yanına bir yere dokun.
O değişmemiş. Değişmemiş.
Çok yakınına gelirse balonları patlatır.
Kesin ben kazanacağım.
Elinden geldiğince balonların havada kalmasını sağla. 3, 2, 1.
Anlattı. Ben de yapacağım şimdi.
Başla.
Rainbow Dash, seni yeneceğim. Sen kesin sonuncu oldun yani.
Olamaz.
Çünkü şu an Rainbow Dash yanımızda değil. Hayır.
Hey, bu hiç iyi değildi.
Hayır.
<laughs> İşte bu.
Aa, hayır. Güzel.
Olamaz.
Şimdi oldu.
Hey, bu hiç iyi değildi.
Gitti. Blossom Fork da gitti. Ama Pinkie Pie kesinlikle yeneceğim.
Hayır, olamaz.
Yeneceğim Pinkie Pie'la. Aa, olamaz.
Oo, bu oyunda çok iyisin. Hayır, olamaz.
Güzel. Ve biz kazandık. Yaşasın. Arkadaşlar çok şey oluyor. Çok aydınlık geliyor.
Bu bugün oynadığım en eğlenceli oyundu.
Kazanan. Şimdi arkadaşlar ben fotoğrafa gireceğim. Şurada gördüğünüz gibi. Ancak şimdi ilk beni gösterebilir. O yüzden ben de durduruyorum. Gireceğim. Ondan sonra döneceğiz. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğimiz gibi oldu. Ve Pinkie Pie ve dostlarının ya da Pinkie Pie'yi çekeyim. Çektim. Bu yani arkadaşlar, değişik bir şey yok. Buradan işte telefonunuza gönderiyorsunuz. Bu da tamamlandı. Tamam. Artı bir kutu kazanmışız. Bir bunu kazanmışız. Şöyle yapıştırsam olur mu? Evet oldu. Tamam, koyduk hazine kutumuza. Arkadaşlar bir dünya şey varmış. Ben de şimdi öğrendim. Friendship Express. Anladık. Tamam. Arkadaşlar çok değişik şeyler olmuş. Gerçekten çok değişik şeyler olmuş.
Artık istediğiniz yere yani gidebiliyor musunuz sanırım. Sadece davet almak yeter. Şimdi arkadaşlar bir şey keşfedeceğim. O yüzden bir dakika. Evet arkadaşlar, tam düşündüğüm gibi çıktı. Bu fotoğraflar kısmı ama ben oraya tıklamayacağım. Çünkü benim yani kendim yüzüm var. Kendi yüzüm var, o yüzden şuraya girelim. Aa, kek! Bunu kazanmışız arkadaşlar şeyden. Verdiği kutudan. Pony Villager'ları. Ben hepsini açtım. Yani o kadar çok oynuyorum. Şimdi yeni öğrendiğim şeyler var. Ve arkadaşlar bir de bunları kazandık. Rainbow Dash'i taratmadım. Taratmışım. Bunlar bende yok ama ben şey yani <laughs> evet, bunu da taratmışım. Şey yapıyorum yani bazen böyle. Nasıl söyleyeyim? Resimlerden bulup taratabiliyorum. Bunu da açmışım. İnanılmaz. Hepsini açmışım. O Prenses Celestia'yı da. Zaten başka kaldı mı? Blossom Ford zaten bende var. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu kadardı. Buradan da parti veriyorsunuz arkadaşlar. Artık
Süre yetmedi.
bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.